Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçemizi tanıtacağız size.
Hmm, hangi hayvanların var?
At. Bir dakika. At. At, fil, inek, inek, domuz, köpek, zebra, keçi, at, su aygırı, at, deve, aslan, aslan, ejderha, sonra kuzu, midilli, küçük at, eşek, tabii ki de ejderha, fil, aslan, tavşan, aslan, kedicikler, balık, köpek ve köpek.
Hmm, ne güzel hayvanlarınız var.
Şöyle bak.
Deniz Ecre, sen de tanıtır mısın hayvanları?
Evet.
Söyle bakalım.
Ayağına böyle böyle çıktı.
Evet. Evet.
Ayakta, ayakta, ayakta.
Hangi,
Duruyor, duruyor, duruyor gitti.
hangi hayvanlar var bana sayar mısın?
Beş, iki, üç, beş, iki, üç, beş, iki, beş.
Oo, isimleri ne bunların?
Aslan, bu aslan,
Evet.
bu ne?
O ne? Aslan.
Aslan,
Evet.
duruyor,
Evet.
çiçek.
Evet.
Midilli.
Bu ne?
O ne? Nereye gidiyorsun anneciğim? <laughs>
Böyle.
Evet. At. Başka neler var?
Ağaç.
Evet, öyle mi?
Ö, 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 ö.
Öyle mi yapıyor at? Hmm, başka neler var? Tavşan var mı?
Tavşan orada.
Evet. Başka kedicikler nerede?
Başta çiçek burada.
Kedicikler nerede?
Çiçek orada.
Evet, çok güzel kedicikler.
Böyle bir yer, bir yer, bir yer, bir yer.
Miyav mı yapıyor kedicikler? Hmm, başka neyiniz var?
Başka ne söyleyeyim?
Evet, şimdi size hayvanlar gelmiş biliyor musunuz?
Vay.
Otur, otur, otur gelecek.
Evet. Şimdi size geliyor ama bunlar kafeste geliyorlarmış. Çok yırtıcı bir hayvanmış bunlar, biliyor musunuz?
Durun, durun, durun. Hayvanları yakacaksın.
Şimdi açayım mı?
Aç, aç.
Açayım mı?
Ay.
Açayım mı?
Ay.
Açayım mı?
Ay.
<laughs> Hop! Wow!
Vay.
Ya dur dedece, yırtıcı hayvanlar.
Kafesteler.
Uyurken şunları alalım.
Evet, biri Deniz Ecre'ye gelmiş, biri Kübra Eslem'e. Hadi bakalım açın, içinden ne çıkacak?
Al, al.
Önce Deniz Ecre açsın. Hadi aç bakalım içinden hangi hayvan çıkacak? Ne çıktı annem?
Ça.
Wow, ma mavi bir ne çıktı?
Duyat. Evet.
Dinozor.
Benimkine geçelim.
Bakayım dinozoruna, göster bana. Vay.
Şimdi benim yırtıcı hayvanlarıma.
Şimdi Kübra Eslem'in. Sende ne çıkacak acaba?
Çok merak ediyorum.
Vay Kübra.
Mor ve sarı bir dinozor. Ama bu arada şuradaki maviyle şu ikisi herhalde kardeş gibi geliyor.
Evet. Aa, siz gibi. <laughs> Evet.
Yavaş yavaş.
Vay, bunlar yırtıcı olduğu için kafese koymuşlar.
Evet, yeni hayvanlarımız da eklendi artık.
Evet, aferin.
Şöyle, şöyle dursun. Sen de dur bakalım.
Düştü.
Evet, evet. Onlar düşüyorlar galiba.
Evet, düşüyorlar.
Buraya oyan.
Evet, olur. Evet. <laughs> Şimdi hayvanat bahçemiz o kadar güzel ki. Şimdi güzel güzel oynuyoruz. Ne yapalım hayvanlarımızı?
Bu.
Kulübeler yapalım.
Bu. Bu.
Onlara yemek yedirelim.
Aşağı.
Evet.
Arkadaşlar kafesi yırtmışlar bu arada, kafes gitmiş.
<laughs> Kafesini kapatsana.
Hadi kapatalım birlikte.
Ben de bir dakika.
Evet. Sen de kapat. Evet. Takın kafesini.
Bu.
Hangi hayvanı koymak istersiniz içine?
Şunu.
Onu mu istiyorsun?
Tabii ki de yırtıcı hayvanları. Gel bakalım.
Evet.
Bunu da aç.
Evet, takalım. Evet.
Yırtmışlar kulübeyi.
Hı hı, hemen takıyorum.
Bu dinozorun uykusu gelmiş.
Dinozorlar akşamları bazenleri saldırır diye onları bu kafeslerde koyacağız.
Hmm.
Ver.
Evet. Al bakalım.
Şu orada.
Uyusun artık.
Beş odada.
Evet. Takmamı ister misin?
Bir dakika, hemen hallettim.
Aferin.
Ver.
Oy.
<laughs> Dur şu kapısını da kapatalım.
<laughs> Onu da uyutalım. Şimdi de hayvanlarımız acıkmış. Onları besleyelim, olur mu?
Kedinin maması bitmiş, ben onu hemen alayım bakın.
Hı hı.
Doldurma kafesi.
Ben açsam böyle.
Evet.
Olursa.
Doldurdum.
<laughs>
Anne, beş onun var.
Koyuyorum.
Tamam. Şimdi bye bye kızlar.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, kızlarıma abone olun, olur mu? Öptük.